Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili abiler, kardeşler, Cenab-ı Hak merhametiyle muamele ediyor. Allah Rauf ve Rahim'dir. Biz insanlar birilerini suçlamak için bahane ararız. Birilerinin iyiliğini ortaya koymak için yani gayret etmeyi az gösteririz. Ama Rabbimiz, Halık'ımız sonsuz merhamet sahibi olduğu için o da bir kulunu affetmek, bir kulunu mağfiret etmek, bir kulunu yani merhametiyle muamele etmek için adeta bahaneler arıyor. Adeta kullarının kurtulması için bütün bahaneleri değerlendiriyor. Öyle diyelim yani. Bütün bahaneleri değerlendiriyor. İşte bu Kadir Gecesi de o güzelliklerden biridir. Allah Celle Celaluhu kullarını affetmek istediği için, mağfiret etmek istediği için böyle bir geceyi yani kullar için bir bahane yapmıştır. Bir bahane. Benim kullarım bu mübarek geceyi ihya etsinler. Bunun ihyası ile, bundaki teravihin kılınması ile yani affıma, mağfiretime vesile olsunlar. Ben onları affedeyim, mağfiret edeyim, cennetime alayım diye. İşte bakınız bu da Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetinin bir tecellisidir. Sonsuz rahmetini gösteren yani bir delildir. Bir delildir. Bu geceyi Cenab-ı Hak adeta kulları için bir bahane vesilesi haline getirmiş. Tek bu değildir. Ramazan ayında öyle. Diğer beraat gecesi olsun, diğer cuma geceleri olsun, diğer mübarek yerler ve zamanların hepsi böylece Cenab-ı Hakk'ın kullarına olan yani sonsuz şefkat ve merhametinin bir tecellisidir. İşte bakınız, Kadir Gecesi hususunda bir sure nazil oluyor. Bir sure. Başlı başına bir sure Kadir Gecesi hususunda nazil oluyor. İşte bu Kadir Gecesi'nin Allah katındaki değerini, kıymetini gerçekten Allah kendisi Kur'an-ı Azimuşşan'da bir sure ile onun değerini, kıymetini bize bildiriyor. Bir sure ile bize bildiriyor. Hem öyle bir gece ki, öyle bir gece ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ferman ediyor.
Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Bir rivayette de ve ma teahhar. Kim diyor? Kadir gecesinin kadrine, kıymetine inanarak, Allah'a iman ederek ve onun ecir ve sevabını da Allah katında bekleyerek, umuyarak yani o geceyi ihya ederse Cenab-ı Hak bütün geçmiş günahlarını affeder. Ve bir rivayete göre gelecek günahlarını da affeder. İşte bakınız, rahmetin tecellisi bu kadar olur. Bu kadar olur. Bakınız, biraz evvel hocamız da yani bahsetti. Cenab-ı Hak için 100 rahmet vardır. O 100 rahmetten birisini dünyada tecelli ettirmiş. O 100 rahmetten birisi dünyada tecelli ettirmiş. Ve bütün hayvanların birbirlerine şefkati ve merhameti, bütün insanların birbirlerine karşı olan şefkat ve merhamet hepsi o tek rahmetin tecellisinden ibarettir. Ama 99 rahmetini de Allah Celle Celaluhu 99 rahmetini de ahirete bırakmış. Ve ahirete inşallah Rabbimizin lütfu ile keremi ile o rahmetlerin hepsi ehli iman için yani tecelli edecektir. O rahmetlerle ehli iman muamele edecektir. Ve bu sonsuz rahmetine ümit ediyoruz ki bütün ehli imanı affedip cennetine alır inşallah diye. Rahmet-i ilahiden, bu geniş rahmetinden ümit ettiğimiz budur. Ama inne azâbe şedid, azabım da çok şiddetlidir. O azabını da unutmamalıyız. Bu rahmetinden ümit var olmamız, ibadet yapmamıza, tövbe etmemize, istiğfar etmemize, Rabbimize dönmemize bir vesiledir, bir müşevviktir. Ama azabından da emin olmayacağız. Azabından da emin olmamak bizi günahlardan uzaklaştırır. Biz azabını düşününce demek Allah'ın azabı şiddetlidir. Bana o azabı verebilir. Öyle ise o azabın vesilesi olan günahları işlemeyin. Yani isyan etmeyin. Emir ve yasaklarına muhalefet etmeyeyim. Ta ki o azap benden uzak dursun. Onun için rahmet-i ilahiden ümit var olmak, insanı ibadete, tövbeye, istiğfara teşvik ettiği gibi azab-ı ilahiden de emin olmamak insanı günahlardan, seyyiattan uzaklaştırır, onlardan uzak tutar. Cenab-ı Hak inşallah bu ümit ve korku ile yani hayatını yaşayan kullarından bizleri eylesin inşallah.
İnna enzelnahu fi leyletil kadri. Biz diyor Allah Celle Celaluhu bu azametinin ifadesi demektir. Biz demek azametini ifade ediyor. Biz azametimizle diyor o Kur'an-ı Azimuşşan'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi. Zaten Kadir Gecesi'nin bu kadir ve kıymeti, o ilahi fermanın o gecede nüzuluna binaendir. O gecede o ilahi ferman bütün alemi alakadar eden, yani o fermanın o gecede inmesi o Kadir Gecesi'ni o kadar kadirli ve kıymetli bir hale getirmiştir. Kadir demek ya takdir manasındadır ki hadis-i şerifte de okudum, Fahrettin Razi bunu söylüyor. Cenab-ı Hak Beraat gecesinde bütün yani senelik emirleri, hatta kimin ne kadar yaşayacağı, kimin ne zaman öleceği, kimin hangi çocuğun ne günde hangi günde dünyaya geleceği, ne işin ne zaman olacağını bütün senelik yani programı Cenab-ı Hak bir anda berabercesine hepsini Beraat gecesinde indiriyor. Kadir gecesinde ise o indirdiği emirleri bir tamamı Kadir gecesinde onları tetbik edecek melaikelere teslim ediyor. Melaikelerin eline veriyor. Alın şu programı, buna göre bir yol takip ediniz diye o meleklere teslim ediyor. Ya bu manasındadır Kadir demek veyahut Kadir demek kıymet demek, değer demek. Gerçekten bu gece Kur'an'ın ondan nüzul etmesiyle çok büyük bir değer, çok büyük bir kıymet kazanmıştır ki, bakınız öyle bir değer, öyle bir kıymete sahip olmuş ki o geceyi ihya edersen geçmiş ve gelecek bütün günahlarının affına vesiledir. Allah bizleri bu geceyi hakkıyla ihya etmeye muvaffak eylesin inşallah.
Amin.
Geçenki hocamızın da ifade etmişti, Hüseyin Efendi Üstadımız da demiş. Yani madem ki bütün ehli iman 27. geceyi yani Kadir Gecesi'ni kabul ediyor, elbette Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin muktezası odur ki o geceyi ehli iman için Kadir Gecesi olarak kabul etsin. Yani bu noktada ümit var olarak bu Kadir Gecesi'ni inşallah 27. gece olarak ihya ediyoruz. Başka gecelerde olabilir. En yüksek bir kanaat ile Cenab-ı Hak bu kadar ehli imanın ittifakına yani inşallah razı olur ve onu Kadir Gecesi olarak kabul eder. Niye? Çünkü zaten kabul onun elindedir ya. Kadir Gecesi de onundur. Hangi gecemizi Kadir Gecesi olarak kabul edecek olanı da yana odur. O kadir külli şeydir. Her şeye kadirdir. Öyleyse biz bu niyetle, bu ihlasla, bu samimiyetle bu gecenin Kadir Gecesi olduğuna rahmet-i ilahiden bekleyelim, ümit edelim ve bu şekilde yani bu geceyi ihya edelim.
Bir de inna enzelnahu fi leyletil kadri. Bakınız biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik diyor. Onun için Kadir Gecesi kıymet buluyor. Kadir Gecesi de Ramazan ayında Cenab-ı Hak ihsan ettiği için o da o Kadir Gecesi'yle değer kazanıyor. Kıymet kazanıyor. Demek ki bunların hepsinin değer ve kıymetlerinin asıl kaynağı nedir? Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Kur'an-ı Azimuşşan bu değeri, bu kıymeti hem o geceye hem o mübarek aya yani kazandırmıştır. Cemil Cevami diye bir kitap vardı. Orada okumuştum. Bir gece İmam Ahmed bin Hanbel radıyallahu anhu rüyasında Cenab-ı Hakk'ı görür. Cenab-ı Hakk'ı rüyada görmek yani ehl-i sünnet vel cemaatin ittifakıyla caizdir, olur yani. Bu olur, yani yanlış bir şey değildir. İmam Ahmed radıyallahu anhu Cenab-ı Hakk'ı rüyada görünce ona bir münacatta bulunur, bir yani sual sorar. Der ki Ya Rab, sana yakınlık peyda eden, sana yakınlık peyda eden, senin mukarrabinlerden olan, yani sana yakınlık kazanan kullarının o yakınlığı ne ile kazanabiliyorlar? Ne ile kazanabilmişler? Yani bir kulun sana ne ile yakınlaşmayı kazanabilir mahiyette bir sual soruyor. Cenab-ı Hak ona cevaben diyor ki ya Ahmet diyor, benim kelamimle, kullarımın bana yakınlaşmaları benim kelamimledir. Kur'an-ı Azimüşşan'ledir. Benim kelamimledir. Fakat İmam Ahmed bin Hanbel tekrar soruyor, diyor ki ya Rab, yani bilhassa bu bizim için bu bir rahmettir. Mesela Türk milleti, başka millet, Arapçayı bilmeyen milletler Kur'an'ı okuyor, Kur'an'ın manasını anlamıyor. Peki diyor, Kur'an'ı okurken manasını anlamadığı halde birisi Kur'an okursa o da o Kur'an sayesinde sana yakınlaşır mı? Evet diyor. Kur'an'ı okuyan da manasını anlamasa bile o Kur'an'ı okuması onu bana yakınlaştırır. Benim yakınlığıma vesile olur. Bana yakınlaştırır diyor. Fakat orada acayip bir şey daha Cenab-ı Hak ferman ediyor. Ya Ahmet diyor, benim her kulumun benden bir istediği var. Cenneti istiyor, cehennemden kurtulmak istiyor, günahlarından affını istiyor. Yani mağfiret arıyor, benden bir şeyler istiyor. Ama Beyazid-i Bestami ise diyor, benden beni istiyor. Benden beni istiyor, başka hiçbir şey istemiyor, hiçbir şeye de razı değildir.
Benden beni istiyor diyor. Beyazid Bestami Hazretleri. İnşallah Rabbim onlara yani yaptığı muameleyi, iltifatı, merhameti inşallah bizlere de ve bu gece ihya eden bütün kardeşlerimize de, bütün ehli imana da ihsanda bulunsun inşallah, ihsan eylesin. Yine bilirsiniz yani üstadımızın da ifade ettiği gibi iki ibadet var. Sahiplerine şefaatçi olurlar. Birisi Ramazan-ı Şerif'tir. Ramazan ayını orucunu tutan o oruç ahirette ona şefaatçi olur. Zaten o ayının içinde bulunuyoruz. O ibadeti yapma fırsatını yakalamışız. Allah o fırsatı değerlendirmeyi de bizlere ihsan eylesin. İkincisi ise Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Kur'an-ı Azimuşşan'a da samimi olarak okuyan, sahip çıkana Kur'an ahirette ona sahip çıkar. Ona Allah katında şefaatçi olur. Kurtulmasına vesile olur. Kurtulmasına vesile olur. Şimdi bu Ramazan ayı biliyorsunuz Kur'an ayıdır. Çünkü en çok Kur'an'ın okunduğu bir ay. Adeta sanki Kur'an yeniden nazil oluyormuş gibi bütün ümmeti Muhammed'i evlerinde, camilerde, yani her yerde Kur'an okuyor. Adam dükkanında işini beklerken Kur'an okuyor. Adam koyunlarını güderken Kur'an okuyor. Yani adeta bu ay Kur'an ayı olmuş. Ama Kur'an öyle bir kelamdır. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, Kur'an-ı Azimuşşan'ı namaz kılarken ayakta okuduğunuz ayetlerin her bir harfinin 100 sevabı var. Namaz kılıyoruz. Ayakta Kur'an'ı okurken her bir harfinin 100 sevabı var. Otururken yani okuduğumuzda yine namaz içinde okuduğumuzda 50 sevap vardır. Her bir harfinin 50 sevabı var. Abdestli olarak okumak 25 sevap kazandırır. Velev ki abdestsiz bile okusan yine en azında 10 sevabı var. 10 sevap sana kazandırır. Hatta öyle bir ilahi kelam ki başka kelamlara benzemiyor. Başka kelamların hepsi adeta ölüdür ama o Kur'an her şeysiyle canlıdır. Bir adam yatıyor, istirahat ediyor ama rüyasında Kur'an okuyor. Rüyasında okuyor. Ve sayıklayarak Kur'an okuyor. Bu adamın da o sayıklayarak Kur'an'ı okumasının her bir harfinin en az yine 10 sevabı vardır. Üstadımızın bildiğiniz gibi mesela şeyde birkaç defa okundu ama yine de faydası olur diye yani yine de onu biraz beraber yine dinleyelim.
Ramazan'ın siyami orucu dünyada ahiret için ziraat ve ticaret için gelen insan, ne ve insanın kazancına baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amal bire bindir. Ramazan-ı Şerif'te amellerin sevabı, yaptığımız ibadetlerin sevabı bire bindir. Kur'an-ı Hakim'in nasıl hadis ile, hadisin kesin ifadesiyle her bir harfin 10 sevabı var. En az, yani en az 10 sevabı var. 10 hasene sayılır, 10 meyve-i cennet getirir. Bak burada hasene de 10 sevap demek neymiş? Bakınız bunu da güzelce bize anlatmış oluyor. 10 hasene sayılır, 10 meyve-i cennet getirir. Bir harf okuyorsun, Cenab-ı Hak sana 10 cennet meyvesini en az, asgari sevap bu kadarını en az verir. Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin 10 değil, 1000 ve Ayet-el Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Bu harflerin sevabı daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de 30.000 hasene sayılır. Şu anda o geceyi ihya ediyor. Kadir Gecesi'nde okuduğumuz Kur'an'ın her bir harfinin bize 30.000 sevap getirir. 30.000 meyve-i cennet getirir. Bunu şu andaki halimize bakarak düşünmeyiniz. 30.000 sevabı her bir harf getiriyorsa o meyveleri ne yapacağız? Evet, ahirette bizim onların hepsinden istifade edebilecek bir durumumuz olacaktır. Allah o cennete layık bir hale getirerek o cennetten istifade edebileceğimiz, bütün o nimetlerinden istifade edebileceğimiz, bütün o zevk ve lezzetlerini alabileceğimiz bir dereceye bizi getirecek, bizi geliştirecek, bizi o hale getirecek, öyle cennete koyacaktır. Yoksa bu halimizde gidersek, yani o kadar meyvelerin, o kadar sevapların, yani hangisinden istifade edeceğiz? Ama evet, ahirete giderken ahirete göre bir vücut, bir hayat, aza ve duygular Cenab-ı Hak bizlere ihsan edecek. Ona göre istifade edeceğiz. O ahiret hayatına göre onlar bize az gelecek. Ama bu dünya hayatına göre baktığımızdan fazla gibi görünüyor. Ahiret hayatına göre az geliyor. Ve Leyle-i Kadir'de 30.000 hasene sayılır. Evet, her bir harfi 30.000 cinan-ı baki meyvelerini veren Kur'an-ı Hakim öyle nurani şecere-i tuba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. Evet. Şimdi Tubai cennetin kökü hadislerin rivayetlerine göre Sidretül Münteha'dadır. Sidretül Münteha ise cennetin fevkindedir. Onun için cennet ağaçlarının, cennet meyvelerinin hepsi yani yukarıdan aşağı inmişler. Yani cennetin içinde gezerken önüne bir ağaç çıkmaz. Cennetin içinde gezerken senin yolunu kesen bir ağaç olmaz. Bütün o meytubai cenneti hepsi, bütün cennet ağaçları o tubai cennete bağlıdır ve koku yukarıdadır. Cennetin üzerine her tarafına yayılmış bir nurani, bir nurani ağaç ve her türlü meyveyi ve her türlü yani isteyeceğimiz nimeti yani meyvelerini veren gayet yani artık Dubai cennet adı üstünde Dubai cennettir. Adeta Kur'an-ı Azimüşşan Allah'ın kelamı olan ve iman ettiğimiz onun hak kelamullah olduğuna inandığımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın da kökü arş-ı aladandır. Çünkü Kur'an Allah'tan geliyor. Kelamullah'tır. Kemal-i liyakat ile Kelamullah ismi verilen bir kitaptır. Bu ancak Kur'an'a verilmiştir. Her kelama verilmemiştir. Kelamullah'tır. Kökü arş-ı aladadır ve aşağıya yeryüzüne inmiş bir tubai cennet gibidir. Her müminin evindeki bir Kur'an nuskası, bir Kur'an o ağacın bir dalıdır. O dalından herkes kendi evinde otururken istediği zaman o Kur'an'ı açar, o Kur'an'ı okur. Her bir harfinde en az 10 sevap alır, 10 meyve-i cenneti kazanmış olur. Gerçekten gel bu Kur'an'ın değerini, kıymetini bir düşün. Bu Kur'an harflerinin değerlerini, kıymetlerini bir düşün. Şimdi işte gel bu kutsi ebedi ticaret, karlı ticarete bak, seyret, düşün ki bu hurufatın, Kur'an harflerinin her birisi 30 bin kadar sevap kazandırıyor sana. Kıymetini takdir etmeyenler ne derece hadsız bir hasarette olduğunu anla. İşte Ramazan-ı Şerif bunu bize kazandırıyor. Malumunuz Peygamberimiz mukabele var. Mukabele var. Mukabele Peygamberimiz ile Cebrail Aleyhisselam'ın arasında başlamış. Her sene, her sene Ramazan-ı Şerif'te Cebrail Aleyhisselam gelir, Peygamberimizden dinler, önce Peygamberimize okur, ondan sonra kendisinden dinler, bu mukabeleyi yapar gider. Ama Peygamberimizin son ahirete gideceği, göçeceği senede iki defa mukabele yapıyor. İki defa Peygamberimizden Kur'an'ı dinliyor, o mukabeleyi dinlemiş oluyor. Demek ki hayatın sona doğru olduğu için. Evet, öyleyse bu Kur'an-ı Azim nasıl ki Peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam'dan dinlemiş.
Ashab-ı kiram Peygamberimizden dinlemiş. O ise Cebrail Aleyhisselam'dan dinlemiş. Cebrail Aleyhisselam ise Zat-ı Zülcelal'dan dinleyerek o Kur'an'ı Peygamberimize getirmiş. Öyle ise biz bu Ramazan-ı Şerif madem ki Kur'an ayıdır, madem ki mukabele ayıdır, biz de şu anda hayalen olsun, hayalen olsun, ruhen olsun kendimizi asr-ı saadette yani var olduğumuzu hissedip oralarda yaşadığımızı düşünüp o ashab-ı kiram ile beraber olup o yıldızlar gibi Peygamberimiz öyle diyor. Ashab-ı ken-nucumi bi eyyihim ihtedeytum ihtedeytum. Benim sahabilerim yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayet bulursunuz. Onlar hidayet kaynağıdır. Onlarla beraber olup, o yıldızlarla beraber olup Şems-i Risalet Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'dan bizzat Kur'an'ı dinliyormuşuz gibi hafizlerin ağızları da Kur'an'ı kendilerinden dinlediğimiz kişiler de birer hoparlör hükmünde olup bizzat Peygamberimizden dinliyormuşuz gibi düşünerek Kur'an'ı dinleyebiliriz. Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte olup Hazreti Cebrail Aleyhisselam'dan bizzat dinliyormuşuz gibi o Kur'an'ı o huşu ile, o anlayış ile dinleyebiliriz. Veyahut biz o Kur'an'ı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'la birlikte olup Zat-ı Zülcelal'dan dinliyormuşuz gibi dinleyebiliriz. Evet, bu anlayış ile dinlemenin zevki, yani lezzeti, saadeti, huzuru ona göre farklı olur. Hepsini bitirmek artık bu kadarıyla iktifa edeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Kadir Gecesi'nin ihyası bir asgari noktası var. En asgari noktası var. Nedir? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Bir insan bir gece yatsı namazını cemaatle kılarsa, sabah namazını da cemaatle kılarsa o kişi o geceyi ihya etmiş gibi olur. O geceyi ihya etmiş gibi olur. Yani vakti olmayan, hiç imkanı olmayan en az bunu yapmış olsa, yani sabah akşam namazını cemaatle bile kılmış olsa yine ihya etmiş olur. Ama yani gecenin yani çoğunu veyahut da gecenin hepsini ihya etmek elbette o da bambaşka bir fazilettir, bir sevaptır. Elbette elimizden geldiği kadar hepsini ihya etmek hedefimiz olsun. Ama onu yapamadığımız zaman ne yapayım artık ihya edemedim, bunun sevabına nail olamadım yani diye ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Ne kadar ihya edebildiysek Hatta başka bir hadis-i şerifte de diyor ki insan diyor geceleyin kalkıp da iki rekat namaz kılsa, iki rekat namaz, teheccüd namazını kılsa diyor, o geceyi bir tamamı ihya etmiş gibidir. Yani bari yani bu fazileti kaçırmayalım. Ama hepsini veya çoğunu ihya etmek en güzel olanıdır. Ha, bu ihya içinde mühim olanlarını ön plana alarak mesela nedir? Kazalarımız var. Kazalarımızı kılalım. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Azimüşşan'ı tevbe ve istiğfar yapmayı, ondan sonra selavat-ı şerifeleri getirmeyi, ilmi çalışma yapmayı, ilmi çalışma da çok önemlidir. Kur'an yazısını yazmayı, yani çok sevaplı olan ibadetleri ön plana alarak artık onunla sırasıyla o ibadetlerle meşgul olmak, evratla meşgul olmak, ezkarla meşgul olmak inşallah bizi yani o mübarek gecenin faziletine nail eder. Cenab-ı Hak hepimizi bütün kardeşlerimizle birlikte bütün ümmeti Muhammed'i Kadir Gecesi'ni ihya eden kullarından eylesin. Ve bugünkü ehli dünyanın yaşadığı sıkıntı denilen bu virüsten, bu hastalıktan, maddi ve manevi bütün hastalıklardan Cenab-ı Hak eser
Amin.
Amin.
kalmayacak kadar şifalar ihsan eylesin. Hepimizi bütün seyyiatımızdan muhafaza eylesin. Tövbe ve istiğfarı hepimize nasip eylesin. Buyurunuz.